Öldüm mü kaldım mı bilmiyorsunuz. <laughs> Neyse, evet arkadaşlar. Belki bir aydır falan video abartıyorum. Belki bir aydır falan video atmıyorum. Bunun sebebi çalışıyorum. Ve cumartesi pazar anca video atabiliyorum. Yani çok da kusura bakmazsınız. Bugün BS oynayacağız. Belki başka oyuna da geçebiliriz ama bilmiyorum. Onu az sonra bakacağız. Neyse arkadaşlar. İşte bir de küflü Mike aldım arkadaşlar. Nasıl? Küflü Mike aldım. Bence 39 taşa değer ama 200 taşa kesinlikle de değmez. Almadığım bunlar kaldı. Şöyle bakın. Bu Robo Mike'ı almam çünkü 300 taş, yani şu kadar kostüm varken artık yani şey gibi gereksiz harcama. PSG Mike, onun yerine Koç Mike var. Gümüş Mike'ı alabilirim. İhtiyar Mike'ı zaten almam. Onun yerine ne oluyor? Onun yerine benim klasik Mike'ım var. Tek alacağım buradan bu. Ama o da ileride yani şu an olmaz. Çünkü yani halimi biliyorsun. Neyse. Arkadaşlar ben kulüp değiştirdim bu arada. Rastgele kulüplere falan giriyorum. Öyle. Neyse arkadaşlar, Mega Kumar'ın başlamasına 13 gün var. Öyle. Ha arkadaşlar, size şey söylemedim. Benim taşım 120 falan da. Yanlışlıkla gittim. Bakın benim telefon cebimdeydi. Gittim yanlışlıkla şu kostümü aldım. 49 taşa. Yemin ederim yanlışlıkla aldım. Hiç kullanmıyorum bakın. Ben bu Hank'i 2 yıl önce falan çıkarttım. 164 kupa yani. Siz düşünün. 16 maç girmişim sadece. Ve Hank çok güçsüz. Çok güçsüz arkadaşlar. Bir mermi kaçırınca zaten Edgar bile olsa kesiyor seni. Ultin dolana kadar ölüyorsun zaten. Yani Allah belası. <laughs> Neyse. Arkadaşlar hadi girelim maça. Ne girelim? Bu arada şey geldi, boya savaşı. Bunun ilgili video çekecektim ama vaktim olmadı. Olmadığı için çekemedim, artık yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım. 3 dakika konuşmuşum ya. 3 dakika. Hadi bakalım.
Ya ah adamın. Neyse. Evet arkadaşlar. Lan tam pin yeri şeyle sizle doldu. Ne yaz? Neyse. O tutardı bu arada. O tutardı. İnternet kastığı için. Sizi şöyle alayım hemen. Evet, toksik. Hem toksik hem de like'cı bir kitlem var. Yani kitle derken şu karşıdaki adamlar. Sizden bahsetmiyorum. <laughs> Siz adamsınız ya. 17 kişi bana abone olmuş. Adamsınız. Oğlum kesemezsin. Ultini niye harcıyorsun? Sen Totti misin ya? Sen Totti misin kardeşim? Ultisini harcadı şimdi bok boş yere ya. Oğlum tut lan artık. Ben kaçıyorum Mike. Adamların üçü de bende. Bu birbirine seni ben öldüreceğim ama. Şu Mike'ı öldürdükten sonra maçı kazanmam önemli değil. Sadece bunu oy var ya, içimin yağları eridi arkadaşlar. Mike'ı öldürdüm ya. 30 saattir beni darlıyor. Neyse. Başka map gerek oğlum ya. Başım. Kafatası stresi, rastgele karakter. Hadi bakalım. Rastgele. Allah çarpmasın ama rastgele seçtim. Shelly'yi oynamak istemiyorum ki. Bunları almayacağım burada. Ama bu mük bir kostüm. Neyse hadi gidelim. 600'den düşmek istemiyorum Shelly'yi. Kasması zor bir karakter çünkü yani tek hesaplaşmada gitmez gibi. Ama bayağı da şey var. Ya şu an bu videoyu izleyenler şey diyordur. La bir sus ben diyordur. Yani çoğunlukla ben de öyle. Adam maça giriyor. Şey bir susmuyor değil mi? Tamam arkadaşlar. Daha az konuşuyor. İşte geldi bizim Edgar Main. Mike Main değil ya. Tamam git oğlum, derdin ne senin? Ya senin Allah belanı. Neredesin oğlum?
Seni öldüreceğim. Yavşak ya. O kötü ki. Oğlum ikiniz de gelmeyin. Oğlum herkes ölüyor. Oh. Yürü git. Oğlum. Eksi yemedim değil mi? Yedim ki. 7. oldum. 700 demiş buradan. 600 demiş. 30 kişi bana dalıyor. Hadi tekrar. Bir daha olmaz. Bir daha olmaz oğlum. Oğlum olmaz olmaz. Ha arkadaşlar yok bir şey. Ben burada ne gireyim ya? Sen gireyim. Sen güzel karakter. Bu video bu arada sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama ben şu an telefon yani uzakta konuşuyorum. Yani telefondan şeyde değilim. Neyse ben bunu size açıklayamayacağım. Sesim geliyorsa iyi. Şunu keseyim mi ben ya? Bot ki bu ya. Niye bot geliyor? Senin kaç kupa acaba? O ikisini ben alacağım ki. Büyük karakter ya. Büyük karakter ama işte değerini çok bilmiyorlar. Tamam. Tamam öl. Bam. Aksesuar basamadım. Varsın. Tamam. Hesaplaşma. Nerede bu? Lan dur. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada abone olur musunuz ya? Yani her videomda abone olan NPC'lere dönüşmeyeceğim. Çünkü video zaten 10 dakika. 10 dakikanın bir dakikasını abone ol, like at, bildirimler falan diyerek geçmeyi istemiyorum. Siz de istemiyorsunuzdur. Siz hiç istemiyorsunuz da. Onu ben de istemiyorum zaten. Hadi bakalım. Seni öldüreceğim ki sen oğlum kaç şimdi. Yok yok oğlum yok. Yok lan yok. Adam yani oğlum adam hakkını helal mi etmedi? Ben neden bu adamı götürdüm? Altı yağmur da öldürdü.
Arkadaşlar şu ultra sansın başına YT koyardım ama şeyden yani şimdi bir dahaki hakkım olmayacak. Neyse. 9 yük. İşte bu böyle bir taktik herhalde ben. Saklanan nerede lan? Saklananlardan nefret ediyorum burada. Biz burada bir şeyle bir şey falan bu yani. Arkadaşlar saklanmayın ya. Saklanmayın oğlum. Ben burada ben hesap şöyle düşün. Ben burada 5 kişiyi öldürdüm. Öyle şey çıktı adeta. Öyle adamlar kaos içerisinde. Hesaplaşmaya kaldın, tamam mı? Sen böyle 15 yüksün şey karşına bir yüklü bir maç çıkıyor değil mi? Yok yok oğlum. Lan ölme işte. Öldürebilir miyim yoksa? Öldürür. Yes. Like basamıyorum. Bir tur daha mı girek? Hadi bir tur daha girelim. Bir tur daha girersek şey oluyor. Bir tur daha girersek rütbe atlıyor. Of arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Maç başlamıyor. İki killim vardı ama maç başlayalı 3 saniye oldu arkadaşlar. 2 killim. Ben bu yurtta öldüremem ki. Öldüremem oğlum yok. Oynayamaz. Ya. Ya. Lan. Oğlum 3 kişiye zaman kaldı lan. Hadi neyse. Yayın açmak gerçekten çok istiyorum ama. Bir tık yok. Abi, arkadaşlar ben gideceğim. Allah şu gereği ama çok uçuyorum. Ben böyle ultimi atar. Dur. Yapmayacağım. Hadi bakalım. Gel lan buraya.
Hızım var ki. Yes. Tamam. 3 rahatlasın. 3 maç oynadık, kaç? Destansı. Sonuç güzel. Ender. Bir pin verdi ya. Şimdi 30 saat şey yapmayacak. Bir şey vermeyecekler. Şey yazayım. Video sana vereyim yazayım. 30K var mı? Var. Hadi bakalım bir efsanevi de gün şenlez. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Biraz şey girelim. Evet. Lan map mi değişmiş? Ne alaka? Ne ara ne neyse. Saat şu an 2. Şarjım 31 ne alaka? Mük yemin ederim. Supercell seni çok seviyorum. Oğlum ne oldu lan orada? Ne oldu lan orada? Allah için pas ver bana. Adam gerçekten elimi kolum. Lan bir kişiyi öldürün bir şu oradan sen geri zekalı. Şu yapacaksın. Şimdi Allahu Ekber diye dalacaklar ama. Lan ben atacaktım ya. Tamam. Hadi bakalım. Maçlar güzel geçiyor. Neyse. Yarın da video çekeceğim. Çünkü yarın da tatil. Yarın belki iki tane de çekebilirim. Belki bugün iki tane çekerim. Arkadaşlar şey yazar mısınız? Hem video çekip hem de görüntü yani vlog gibi bir şey. Onu nasıl yapıyoruz? Ben bilmiyorum ki yapacağım arkadaşlar. Vlog gibi bir şeye başlamak istiyorum. Vlog gibi. Tamam, adı ne? Hani ben internet kastığı için atam. Allah. Onu yazar mısınız? Vlog gibi bir şey yapmak istiyorum. 17 kişisiniz yani. Biriniz de bilir, değil mi? Hani inşallah.
Arkadaşlar zaten Mike'da sıralamaya girmek gerçekten istiyorum ama bu telefonla olmaz. Kasıyor, booster, VPN falan yok. Ve ben Instagram veya Roblox kapandığında şey kullanmadım. VPN kullanmadım. Neden mi? Yani çok da girmeyi istemiyordum ki ben ne yapayım oğlum Instagram'a. Değil mi? Allah. Roblox çok oynamıyorum zaten. Yani bir haftada bir falan girerim. Belki 2 hafta. O da canım sıkılmıştır. Oyunlar bitmiştir falan öyle. Instagram'a giriyorum ama şey yani. O da şey nasıl diyeyim. Hikaye atınca Cihan Hayra gibi ünlü YouTuber'lar atınca ya sen geri zekalı mısın? At şunu işte. Onlar hikaye atınca bakıyorum. Ha, Angel'ın şey oldu. Bakalım. Buradan bakmayalım, buradan bakalım. 100. Güzel. Çok güzel kasıyoruz lan. <laughs> Video kapandıktan 10 dakika sonra eksi 100 yiyen ben ya. Ela. Ne yapayım? Lan oğlum o nasıl bir isim? Kral geliyor. Hadi the best kral. <laughs> Ben onu nasıl sakın ağza ben diye. Ulan. Pardon hasar yemeyeyim diye yaptım ama. Ah. Tak. Oğlum yapma. Taktan. Daha kötü karakter ama ben de oynuyorum yani. Taktan daha kötü. Versene bana. Abi ultisi olmasa atıyordum be. Gol atıyordum oğlum ya, bu mal ne yapıyor? Hadi bakalım. Oğlum senin canının dolacağı zamanın kilometresini ne kadar? Ya şu maçı bir bitirebilir miyiz? Hadi. Al sana zehirlendim. Zehirledim. Hadi oğlum hadi sen. Ertuğrul diye bir ismi arkadaşımızın. Tamam.
Sen sak basma o. Mük. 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 Gerizekalı. Ya bu Barley ne yapıyor? Barley kendi çapında bir şeyler yapıyor ama çok çözemedim. Ya bu dak ben bu dakı nasıl öldüreyim? Mortis öldürsün lan dagı. Tak. Tamam. Bak ben şu Mortis ile bir koysam. Gel lan buraya. Şunu vursam zaten o ölecek. Bakın dedim. Ama işte bu ikisi de. Neyse zaten bir <laughs> 0. Tak tak. Tak. Mükemmel. Tamam. O toksik pin değil bu arada. Toksik pin. 20 dakika olmuş lan video. Neyse son maç. Son maç. Arkadaşlar burada aniden kapanabilir. Çok şey yapmayın hadi. Ok Mortis olmaz. Karşıya tank gelir. Ne gireyim lan? Şeyden gireyim mi? Alın lan. Ha böyle Charlie, işte Charlie değil, Clancy açtım. Mük karakter. Mük karakter. Gerçekten mük. Şimdi son bir Clancy ile oynayacağım ve videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım. Tak tak. Bir ulti kalsaydım be. Ama biz çok hızlı atıyoruz. Böyle olmamalı. Bir ulti kasayım var oğlum. Ulti ulti. İşte bak, onu canım maxken yapacaktım. Olmadı. Ve bu ne yapıyor? Oğlum bak beni şey yapma. Seni de öldüreceğim. 18 canım var. Al topu. Mandy. Attı. Güzel. Girer miyim? Bence ben videoya başladığımda 45 dışarıdım. Şu an 35. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yarın veya az sonra tekrardan bir video atarım. Görüşürüz ve bay bay.